Şakı haveke zetendim.
Aa, çok güzel, çok hoşuma gitti.
Evet, gidip, evet gidip geliyorum, sert vuruyorum.
Çok hoşuma gitti, evet.
Evet, evet. Kemender vaziyette çıktığımı dedim o. Şakı Evet, Allah şimaklaşmışım.
<laughs> Ah!
Bakın.
Canım bir dakika bir dakika zil çalıyor. Geliyorum.
Kız ıslak donla adamın karşısına çıkma. Kartı koy içine.
Ay, ay, soktuk abi, evet.
Tamam, yetmiş lira yaz.
E, Yazsana sen, ben bilmiyorum. Allah'ım ya Rabbim, bak şöyle gel.
E sen bilmiyorsan niye geliyorsun? Orada birden biri gelsin.
Ben bilmiyorum ama şimdi.
Yes tuşu yok mu?
Yeşil var, dur yeşile basalım.
Ba tamam, bas yeşili.
Buraya bas bakayım bir. Ne basacak? Yeşil, yeşile basacaksın.
Ulan ben şimdi sana basarım ha.
Ya küfür yok Türko, küfür yok, ben adamı.
E küfür yok bilmiyorsan git patronu gelsin.
Ben bilmiyorum abi. Tamam, küfür yok Türko, küfür yok. Bak sana ama kızacak yani, haklı.